Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'ndan selamlar, sevgiler, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bir hafta sonu videosuyla daha tekrar sizlerle beraberiz. Fakat e, bu videomda böyle çok fazla bir altcoin incelemeyeceğim arkadaşlar. Belli başlı altcoin'leri inceleyeceğim. E, tabii ki bu videonun asıl amacı Doge ile ilgili gelişmeleri sizlere haber vermek içindir. Ne olabilir, ne olacak, bunlara bakacağız arkadaşlar. Ne yapıyoruz her zamanki gibi? Ee, kanalımıza abone oluyoruz. Bildirim zillerini açmamız ise kendimize yatırım tavsiyesidir diyoruz arkadaşlar ve yeni gelen arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Son günlerde göstermiş olduğunuz videolarımıza yoğun ilgi ve alakadan dolayı hepinize minnettarız arkadaşlar. Dominansa bakalım. Evet, dominansa bakalım. Dominansımız kırk dört on altılarda, yani yüzde sıfır nokta altmışlık bir yeşillik görülüyor. Şurada gördüğümüz geri çekilme pozisyonda altcoin'lerde küçük bir hareketlilik oluştu fakat tekrar döndü yukarı. Burası anlık grafik. Saatlik grafiğinde zaten e, şimdilik küçük çaplı yükseliş görünse de yatay pozisyonunu koruyor. Bitcoin'de arkadaşlar. Bitcoin'de an itibariyle yüzde bir nokta on yukarıda yükseliş. Evet. An, an itibariyle yine dediğimiz gibi altta Bitcoin'in nesi var? elli üç bin yedi yüz desteği, yukarıda elli altı bin direnci var bakınız. elli altı bin artık direnç oldu şimdi. Ama elli altıyı kırdığı anda zaten neredeyiz? altmışlardayız arkadaşlar. Gidecek mi? Ben inanıyorum gidecektir arkadaşlar. Tabii ki küçük bir düzeltme gelebilir. Bakınız. Düzeltme gelebilir. Gelir bir anda mumu getirir buraya bir atar. Yani vatandaşı kaldıraçlı işlem yapanları masadan atmak için, yani oyun, oyun saf dışı bırakmak için buradan gelir böyle büyük bir mumu çeker aşağıya arkadaşlar. O zaman ne olur? Şuradan aşağıya şak diye geldi buradan bir mum. Gitti masadan. Her, herkesi silip attı. Tekrar ne yapar? Hop diye döner yukarıya. Hop altmışlara doğru yolunu alır arkadaşlar. Yapmayacağı bir hareket mi? Yapacağı bir hareket. Yapabilir mi? Yapabilir arkadaşlar. Çünkü bu piyasada her şey mümkün. Bunu her zaman anlattık ve söyledik. Evet, Bitcoin bakınız bir on sekizdi, şu anda bir yirmi beş oldu. Yükseliş, yani küçük çaplı bir tırmanış istek yukarı yönlü olduğunu görebiliyoruz.
Evet, Bitcoin'le ilgili daha fazla anlatmaya gerek yok. Zaten aşağıda yukarıdaki destek dirençlerini önceki videomuzda söylediğimiz gibi devam ediyor. Yalnız dediğimiz gibi elli altının üzerinde eğer bu haftalık kapanışı yapar isek o zaman Bitcoin böyle kademeli kademeli seyredeceğiz. Evet. Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Dolayısıyla Bitcoin yeşilde, Ethereum da yeşilde. üç bin beş yüz seksen dört dolardayız. Yukarıda neyimiz var Ethereum için? üç bin beş yüz diye. Şimdi küçük bir direnci var, ona takılıyor arkadaşlar. üç bin altı yüze bakınız buradaki. Ama ben burada e, küçük bir hareket gelirse burada çok fazla aşırı takılacağını tahmin etmiyorum arkadaşlar. Çünkü önü boş. O saatlik dirençti. Bakınız burada önü boş. Desteği nerede? üç bin dört yüz. Evet, üç bin dört yüz. üç bin beş yüz destek oldu şimdi. Güçlü bir destek yaptı arkadaşlar bu güçlü dirence. Evet, dirençler desteğe dönüşüyor artık. Bu güzel bir şeydir. Yani yukarıda kıramadığı dirençleri kırıp ayağının altına alıyor. Yani destek yapıyor kendine. Yani biliyorsunuz destek direncinin ne olduğunu. Odamızın tabanı gibi. Ayağımızın bastığı yer destek, kafamızın başımızın değdiği yukarısı tavan dirençtir. Bu ne yaptı? Bunun tavanı el üç bin beş yüzdü. üç bin beş yüz doları kırdı, ayağının altına aldı. Yani artık destek yaptı orayı. Orası destek. Bastığı an geri zıplayacaktır. Nereye? dört bin lira. Yukarıda tavanda dört binimiz var. Asıldı duruyor arkadaşlar. Alacağız. Alacağız. Allah'ın izniyle alacağız. E, fakat burada anlattıklarımızın hiçbirisini kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak nitelendirmiyoruz arkadaşlar. Bu benim nacizane görüş ve düşüncelerimdir. Bunları söylemek zorundayız biliyorsunuz durumu. Evet. Arkadaşlar dün Clear Network'ten bahsettik. Bakınız bugün düzeltme yapıyor küçük çaplı. Büyük düzeltme yapar mı? Ben zannetmiyorum arkadaşlar. Bu anında geri dönebilir. Takip edilmesine fayda vardır. Bence bir alım fırsatı sunuyor tekrar. Bakınız. Bak on altı, on altı elli beş lira geldi. Eğer on beşe iğne atarsa, dönerse çok güzel bir alım fırsatı daha verebilir. Evet. Daha fazla Clear Network'ü de incelemiyorum. Ee, dünkü rally yapan ikisi vardı. Van. Van'da da bakınız tekrar yeşiller var ama küçük çaplı bir düzeltmesi var. sıfır yirmi bir. Gelebilir sıfır yirmilere, hatta on dokuzlara da iğne atabilir ama ve lakin yukarı gitmesi için bu şekilde davranması da gerekir diyoruz. Geldik nereye? Doge'ye geleceğiz tabii ki arkadaşlar. Duyuyorum. Evet, Shiba.
Shiba an itibariyle yirmi yedilerde ne yaptı? Hareketi devam ediyor. Şöyle saatlik grafiğini açıyoruz Shiba'nın. Shiba bu iki tane bakınız geniş yukarıda ne var? Ee, otuz beş var. Bunu söyledik her zaman. otuz beşi kırıp üzerinde haftayı kapatırsa Shiba sıfırın birini atma yolculuğuna gider. Ama ve lakin aşağıda yirmi direnci var arkadaşlar. Şey desteği var. sıfır yirmi direncine desteğine vurur ise aşağısında kapatma yaparsa verdiğini geri alır. iki iki dört. Ne yapması lazım? Ya bu seviyede yataya gitmesi lazım ya da otuz beşin üzerine atması lazım kendini. Ki şunun altına inmemesi lazım. Yani yirmilere geri çekilmemesi lazım. Evet, bir yeşil var. bir yirmi beşlik bir yukarı yönlü hareket var. Tıpkı Bitcoin'de olduğu gibi Bitcoin'de ne kadarlık yukarı hareket var? bir otuz üç. Yani aşağı yukarı Bitcoin kadar şu anda da bir buçuk oldu. Yani e, arkadaşlar burayı kırmadığı sürece hiçbir problem yok. Gidebilir yukarı. otuz beşi tekrar ben iğneleyeceğini düşünüyorum. Eğer bu sefer de iğnelerse. Eğer bu sefer de otuz beş doları incele, yani dört sıfır saymıyorum. Bak bir iğneledi. Kalabildi mi? Kalamadı. iki iğneledi. Kalabildi mi? Kalamadı. Döndü geri. üç iğneledi. Döndü geri. Nereye kadar döndü? Ta ki sıfır yirmi dolar, yani beş sıfır yirmi dolar, dört sıfır yirmi dolar desteğine çarptı. Dirence vurdu. Desteğe geldi. Hızını almaya çalıştı buradan. Gidemedi. Biraz daha güç toplamak için tekrar desteği test etti arkadaşlar. Desteği aşağıda kırmadı bakınız. Bu desteği şuradan beri kırmadı aşağıya. Tekrar test etti, kıramadı ve döndü yukarıya. Bu sefer bakınız güney yükselişiyle devam ediyor kırması için. Neydi? Güney, güney yükselişi her zaman sağlam yükseliştir kuzeye göre. Emin adımlarla gitmeye çalışıyor şimdi. Ne yapabilir? otuz beşi kırdığı an üzerinde de birkaç gün böyle oyalanırsa yüzde üç beşlik ileri geri hareketiyle diğer sıfırın biri de yakın zamanlarda yok olabilir arkadaşlar. Shiba için fazla daha anlatmaya gerek yok. Shiba'da e, bekleyip görmek gerekir artık yapacağı hareketleri. Tabii ki tedbirli olmakta ne var? Fayda var arkadaşlar. Dogecoin. Dogecoin'de bakınız şu anda sıfır nokta yirmi dokuzluk yeşillik var. Ne var Dogecoin'de arkadaşlar? Bugün Dogecoin'de ne var? Doge Festivali Evet. Web sitesine göre ilk Doge Palooza dokuz Ekim, yani bugün Texas Sugar Land'de gerçekleşecek arkadaşlar. Tabii bu festivaldir. Bir saat ileri alınır, üç saat geri alınır, üç saat ileri alınır. Gelen gecikebilir işte, biliyorsunuz bunlar dakiklik olmaz festival işleri. Evet. Saat birde başlayacaktır, akşam sekizde başlar. Misal, örnek veriyorum. Atıyorum yani. Onun için e, net saati de açıklanmış değildir. Ama tarih olarak bugün arkadaşlar. Peki Musk, Musk'ın düşüncesi ne bu, bu festivalle ilgili? Musk e, bu festivale katılacak mı arkadaşlar? Biliyorsunuz daha önceki tweetinde ben size bununla ilgili video çekmiştim. Ne dedi Musk? Kulağa hoş geliyor şeklinde yorumladı Musk. Evet, Tesla C E O'su Elon Musk bu yorumlamayı tweet ile bildirmişti. E, kimler var burada? Sanatçı olarak kim katılıyor, şarkıcı olarak? Efsanevi şarkıcı Diona. Festivalde az solistlik yapacak arkadaşlar. Bu da doğrulandı. Öyleyse, öyleyse Elon Musk da gelirse, eğer mikrofonu eline alıp Doge ile ilgili tek kelime ya da bir resim de paylaşsa tamamdır. Bir kelime etse ya da bir resim paylaşsa Doge'den bir hareket başlayabilir. Ha hocam, Doge'de bugün hareket başlar mı? Arkadaşlar eğer bakınız festivali fiyatlandırmaya çalışırsa Doge Elon Musk konuşana kadar biraz yükseliş gerçekleştirebilir. Bakınız. Bu da önemli. Dikkat diyorum, Doge'ye dikiz diyorum. Eğer dediğimiz gibi bazı şeyler hep geleceği fiyatlandırır ya yani borsada. Bu da önümüzdeki saatleri fiyatlandırmaya çalışırsa bir yüzde onluk böyle bir atış yapabilir Musk konuşacak diye. Buna da hazırlıklı olmakta ne var? Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. An itibariyle Doge fiyatı sıfır nokta yirmi dört kırk sekizlerde. Aşağıda neyi var? yirmi üç altmış ikisi var. Yukarıda neyi var? Test edip kaç defa test edip kıramadı. Şurayı kırdı zaten. Orayı saymıyoruz. Evet, sıfır yirmi yedisi var. yirmi yedi üç yüz. Ha belki bugün bu haberle otuz ve üzerine çıkabilir. Bakınız. Çıkabilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Etkilenmeyebilir de arkadaşlar. Yani bu da olabilir. Ya hocam nasıl şimdi siz olabilir, olmayabilir, olabilir. Arkadaşlar biz doğruları konuşuruz. İcabında etkilenmez. Ama takip edilmesinde yarar var. Ya etkilenirse? Çünkü genelde bir küçük etkilenmesi var.
İlişkisi var. Hatta gute Beziehung dedik biz burada bazen. Yani çok güzel bir ilişkisi var bunun da. Bununla ilgili e, eğer eğer küçük bir kıvılcım kadar bir laf çıkar ise ağzında Doge ile ilgili, Mars dese de yeter arkadaşlar. <laughs> Evet. O zaman Doge'nin peşinden bakabiliriz bakınız. Evet. Bu kadar Doge muhabbeti yeter diyorum. Çünkü Elon Musk'a bırakıyorum gerisini. Yapsın. Ne, ne söyleyecekse söylesin arkadaşlar. Bunu bırakalım artık. Doge'yi bir iki tane altcoin inceleyeyim. Ee, videoyu fazla uzatmadan hemen yayına göndermek istiyorum. Çünkü bu altcoin'leri akşam üzeri güzel bir video hazırlayacağım. Onda hem istekleriniz de var. Hepsini bir böyle bir kırk dakika elli dakikalık video yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Cardano'ya bakalım. Cardano bakınız şu anda yüzde bire yakın yeşilliği var. iki yirmi beşlerde. Cardano'nun yukarıya iki buçuk dolara gitmesi lazım. Gitmesi lazım arkadaşlar. Cardano'nun fiyatı bu değil. Ama olmuyor. Bir türlü olmuyor. Nedense olamadı. Bekleyip görelim bakalım. Durumlar neyi değerlendirir, ne yapar? Ee, Chiliz diyoruz. Chiliz'de de arkadaşlar küçük çaplı bir geri çekilme. Dünkü yüksel, dün, yok, dünkü yükselişi değil. Şuradaki yükselişin geri çekilmesi devam ediyor. Yani yedi Ekim şeyde ayın yedisi kaç gibiydi bakalım. Evet. yedi. yedi Ekim yirmi iki gece saatlerinde başlayan yükselişin düzeltmesi var arkadaşlar. An itibariyle sıfır otuz üç dolarlarda, yani kırkın üzerinde olması lazım. Ki devam edelim. Stellar Lumen arkadaşlar yüzde dörtlük bir yukarı çıkışı var. Bakınız düzeltmesi bitti. Üçgenini yaptı. Yani sıfır otuz altı otuz yedilere gidebilir. Şu an sıfır otuz dörtlerde. Hatta kırka da iğne atabilir arkadaşlar Stellar Lumen. Çünkü bugün yüzde dördün üzerinde bir yükselişi var an itibariyle. Ripple. Arkadaşlar daha geniş haberler olacak da Ripple e, küçük bir haberler var biliyorsunuz ama e, yükselemiyor. Eğer bir yükselse, hatta ve hatta yükselişte üç seksen dört, üç dolar seksen dört eski fiyatı var bunun. Bakınız o fiyata daha henüz gelmedi. Daha önceki yıllardaki yapmış olduğu fiyatı var üç doların üzerinde. Oradaki direncini de kırar ise Ripple beş doları soluksuz alır ve on dolar yolculuğuna başlar. Ama olumlu bir habere ihtiyacı var. S E C'in, S E C'in yakasını bırakması gerekir vesaire vesaire. Ama Geneline ayak uydurmuş durumda şu anda Ripple. Piyasa geneline ayak uydurmuş durumda. Fiyatı bir dolar sıfır altı sent. bir doların üzerinde kaldığı sürece hiçbir endişe problem yok Ripple için. Yoluna küçük çaplı devam eder mi? Bekleyip göreceğiz. Arkadaşlar AVAX'ı, Solana'yı, A X'ı bunları e, daha sonra inceleyeceğiz. Ben BitTorrent dünkü dediğimiz gerçekleşiyor mu bakalım. Evet arkadaşlar, BitTorrent otuz dokuza geldi, kırka girmek üzere. Ne dedik? BitTorrent yükselmeye başladığı an üst üste yükselecektir. Dikkat dedik. Bugün de yükseleceğini dün söyledik. Yarın da yükselecektir Allah'ın izniyle. Niye? kırk doların üzerine atarsa bu gece kendini BitTorrent'te yarın yükseliş veya rally gelebilir. İnanmayanlar için söylüyorum. BitTorrent artık yükselişine başladı. Hocam neye dayanarak? Grafik var önümde arkadaşlar. Grafik var. Bakınız. Hatta akşam üzeri videoyu yine yapacağız ya, onda detaylı bir inceleme yapacağız. Şimdi Doge videosu hazırladığım için kısa kısa geçiyorum. İlk etapta geleceği yer burası arkadaşlar. kırk dolar ve üzeridir. Evet. Çift sıfır kırk bir dolar. Burayı bugün görebilir arkadaşlar. Bugün burayı görebilir. Yatırım tavsiyesi değil. Evet. Haftalığı da bu kırkın üzerinde kapatırsak, evet, sıfırın birini atma yolculuğuna BitTorrent de bu kervana katılabilir ondan sonra arkadaşlar. Haydi hayırlısı diyoruz. Programımızı burada sonlandırıyoruz. Akşamki videomuzda görüşmek üzere. Akşam derken işte saat dört beş gibi video çekimi yapacağım arkadaşlar. Doge için hazırladık. Kanalımıza ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Bildirim zillerini açıyoruz. Anındaki gelişmelerden haberdar oluyoruz. Bildirim zillerini açmamız kendimize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Evet, bir dahaki videomda görüşünceye dek herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum arkadaşlar.